Evet arkadaşlar merhaba. Güzel bir gün. Beşli set inceleyeceğiz. Hem de Fast and Furious'un setini inceleyeceğiz. Yeni set. Evet, diğer Fast and Furious setlerim de mevcuttu ama onları açtım. Onları açık olarak sergiliyorum. Yapacak bir şey yok. Bunları da açacağız. Bunlara da dokunmak için can atıyorum. Mükemmel bir şey. Çok güzel duruyor. Ama hani iç açıcı arabalar var da yok gibi. Bakalım. Bir inceleyelim neler var, neler yok. Bir görelim. Neler yapmış Hot Wheels'ımızı. Neler koymuş detay olarak bir bakalım. İnceleme videosuna geçelim sizlerle. Seviyorum sizleri. Merhaba arkadaşlar. İnceleme videomuza geldik. Şöyle gösterelim arabalarımızı. Çok güzel arabalar. Kutusu da güzel arabaların. Kutu böyle bir şekilde geliyor. Yeni kutumuz iki bin yirmi beşin beşli seti. İçindeki arabalara bakalım neler varmış. Dodge Charger'ımız var yetmiş model. bin dokuz yüz altmış altı Chevrolet'imiz var. Porsche dokuz yüz on bir G T üç R S'imiz var. Palmiotti Barracuda Formula'mız var. Nissan Silvia S on üç'ümüz var. Birinci arabamız Dodge Charger yetmiş model. Dom Toretto'nun bir anda Toyota Supra ile yarış sahnesinde gözüküyordu büyük ihtimalle. Yanlış hatırlamıyorsam oradaydı o. Tren sahnesinde büyük kaza falan filan, tah böyle zıplama atlamalı oradaki araba. İkinci arabada Chevrolet Impala'mız. Dom'un bu, e, yakıt kamyonu galiba soyduğu zamanki araba olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Yani büyük ihtimalle de oydu o araba. Üçüncü arabamızda Porsche dokuz yüz on bir G T üç R S'imiz. Bu, e, polisle yani böyle polisle kaçıştığı yerlerde falan olması lazım bu Porsche dokuz yüz on bir. Onu öyle hatırlıyorum. Dördüncü arabada Palmiotti Bracado, bunun ismini okuyamıyorum. Yapacak bir şey yok. Ee, bu pek fazla gözükmüyor bu araba ama bu arka planda büyük ihtimalle. Bu küçük yine o Hot Wheels'ın ufak bir köşede gözüken arabası tarzında bir olması lazım bunun. Evet, asıl can alıcı arabamız da Nissan Silvia S on üç'ümüz. Yeraltı driftinde kullanılıyordu bu araba. Tokyo Drift yarışında çok iyi hatırlıyorum. iki bin altı sezonundaki The Fast and Furious şeyinde kullanılmıştı. Japon sokaklarında ve vın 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 giden arabamızdı. Evet, şimdi açalım. Güzelce bu arabalarımızı inceleyelim bakalım neler var. Hunharca yırtıyoruz artık. Evet, yine kalbinden şöyle kese kese şöyle fıstık gibi hunharca. Yine bu taraflar testere gibi açılıyor.
Teste geride gibi açtık. Şöyle yanından arabalarımız gün yüzüne kavuşuyor. Evet, evet. Fıstık gibi arabalarımız. Şöyle göstereyim. Maşallah ne güzel parlıyor. Evet, burada da şu arabanın aynısı duruyor. Bir önceki beşli setin arabası. Aynısını yine koymuşlar. İlk arabamız bu olsun bakalım. Dodge Charger'ımız. Alt bununla birebir aynı. Hiçbir değişiklik yok. Sadece şunu değiştirmişler. Vidasını. <laughs> Arkasıyla. Hiçbir değişiklik yapmamışlar. Jantlar falan aynı. Aynı yerlere ışık koymuşlar. Şuraya sadece buraya R T yazmışlar. Buraya beyaz R T yazmış. Yo, ikisi de aynı. İkisi de kırmızı R T yazmışlar. Kapı kolları bile aynı. Çok fazla ürettik, bir de buna mı koyalım diye tarzında düşünmüşler acaba. Ne yapmışlar anlamadım. Birebir aynısı. Hiçbir değişiklik yok. Şöyle göstereyim. Şöyle. Burası biraz daha siyahmış. Ne? Şöyle yapayım. Evet. Şöyle. Bu da böyle. Hiçbir değişiklik yok. Yeni aracımız zaten. Şu da eski aracımızdı. Yan yana koyalım. İkinci aradığım aracımıza ismini okuyamadığımız Plymouth Barracuda Formula S. Güzel renk. Parlak yeşilliğiyle gelmiş. Şöyle bakalım, inceleyelim. Nelerimiz eksik? Her şeyimiz eksik. Bu arabayı bomboş geçmişler. Sadece alt takımları yapmışlar. Alt takımlarda şöyle başka detay koymamışlar. Ayna mayna hiçbir şey yok. Sadece kapına bir çizik atmışlar. Şuraya Plymouth yazmışlar. O kadar. Başka hiçbir şey yok. Şöyle ikinci arabamızı koyalım. Üçüncü arabamızda Impala. Bomboş, dümdüz. Altında yine full plastik dolu. Hiçbir şey yapılmamış. Şöyle göstereyim. Bu arabaya da hiçbir detay atılmamış. Bu detaysız da büyük ihtimalle zaten. Farları falan da yok. Hiçbir şey yok. Şöyle göstereyim. Şuraya ufacık bir şekilde logo koymuşlar. Keşke iPhone'umuz odaklasa. Bir de on beş Pro oldu halde. Şöyle göstereyim. Eşim <laughs> flash tutuyor. Teşekkür ederim onun için. Evet, Nissan Silvia S on üçümüz. Bunun da egzozunu yapmışlar. Egzoz çıkışı yapmışlar buraya. Güzel duruyor. Şöyle göstereyim. Şöyle bakın. Güzel duruyor. Bunu iyi ki yapmışlar. Yani yakışıyor bu arabaya. Şurada ufacık bir çıkıntı yapsalarmış bayağı daha iyi dururmuş. Şöyle arka farlarını falan da yapmışlar. Stop lambaları. Şurada Ne bu? Şimşek şeysi var, logosu var. Bunu da odaklayabilirsek göstereceğiz de. Şöyle şimşeğimiz var. Silvia yazısı var altında. Yokohama var. Dediğim gibi Tokyo yarışında kullanıldığı için buralarda yazılarımız var. Başka detaysız, ön farları hiç bulunmuyor. Başka detaysız. Evet, dördüncü arabamızı da bırakalım. Beşinci arabamıza geçelim. G T üç. Güzel renkli, fıstık yeşili. Güzel bir şekilde egzoz koymuşlar buraya. Belli olmuyor ama yine de güzel duruyor. Bu arka stopları da yine yapılmamış. Keşke yapılsa, Porsche'ye çok yakışırdı. Şöyle alt takımlarında yapılmaya çalışılmış. Şuralara motor tarzında böyle karmaşık bir şeyler yapmışlar. Güzel olmuş. Buralarda da aynı şekilde güzel şeyler, detaylar atmaya çalışmışlar. Bunda biraz uğraşmışlar. Farlar da aynı şekilde güzel olmuş. Porsche'ye yakışıyor zaten. Porsche detaylı oluyor genellikle. Hiçbirine ayna koymayıp da yok pardon, Nissan Silvia'ya da ayna koymuşlar. Buna da ayna koymuşlar. Aynayı yakıştırıyorum Porsche için. İç detayları da güzel. İç detaylarını da yapmışlar. Geri başka tekerlerimiz altın sarısı. Güzel durmuş. Evet, beşli setimizin son aracıydı bu. Güzel oldu. Beşli setimizi incelemiş bulunmaktayız. Evet, son Porsche'mizi de baktıktan sonra şu köşede duran arabamız ve şurada duran arabamız anılarımızı depreştirdi. Paul Baba, gönlümüzde yaşıyorsun. Mekanın cennet olsun kral. Seviyoruz seni. Reis'in arabası mükemmel duruyor. Şöyle göstereyim. Aha, reis, duygulandırdın. Gözlerimiz yaşlandı. Seviyoruz seni. Evet, arabamızı da şöyle koyalım. Düzgünce dursun. Zarar gelmeden. Şimdi birazdan geliyorum. Sizleri seviyorum. Evet. Beşli setimizi inceledik. Fast and Furious setimizi. iki bin yirmi beşte çıkan Fast and Furious setimiz. Güzel set, güzel arabalar, güzel renkler. Teşekkür ederiz Hot Wheels için. Bunu da koleksiyonumuza kattık. Açık sergiliyorum. Dokunmak harikaydı. İnceleme videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.